Hop. Hoppa. Sıkacağım artık abi. Hey, güvenlik neredesin? Burada değilim. Kim konuştuysa anam. Dilenci misin nasıl? Seni yakalayacağım ve acısını çok fena çıkartacağım. Ha, öyle yaparsın. Neyse şimdi o çocuğu bulmaya gidiyorum. Daha sonra geldiğimde işim bitecek. Bay bay şekerim. Görüşürüz. Heh, kandırdım. Ben. Ah! Burada çocuk falan yok. Ben ne çocuğu? Benimle oyun oynama. Çocuğu nereye sakladın? Çabuk söyle. Ben hiçbir şey bilmiyorum. Ne çocuğu? Freddy arkanda. Aha yapma. Hey, ne haber kanka? Ah, bu da inanamıyorum. Merhaba Freddy. Merhaba güvenli. Freddy, onunla konuşma. Çocuğu sakla ve çocuk olmazsa ne olur? Ah, kötü mü? Hayır Freddy. Çocuk olmazsa ne olur? Parti olmaz Freddy. Parti olmaz. Ah, çok kötü. Evet, şimdi o çocuğu bul. Hemen. Tabii ki de patron. Lan benimle böyle konuşma demedim mi? Neyse. Seni şimdi mahvederim. Ne yapayım ben ya? Bana bak, şimdi seni mahvedeceğim. Ama önce o çocuğu tekrar bakacağım. Ama bu da iyice salak ya. Sen de kimsin lan amına? Selam. Aa, aa. Aha, işte onu yakalamak için güzel bir fırsat. Gel lan buraya. Aa, ananı. Aa, al sana gerizekalı. Teşekkür ederim penguen. Levyeyi ona sen mi verdin? Evet, ne yapayım, sıkıldım işte. Hey kanka, ne? Şunu dinle. Ding dang dong. Ding dang dong.